Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Roberto Bolaño'nun dev eseri 2666'ya dair bilmeniz gerekenleri sizin için derledik. Şimdi bu roman aslında inanılmaz kapsamlı. Bir yanda gizemli bir yazarın izini süren eleştirmenler var, diğer yanda Meksika'daki o korkunç kadın cinayetleri. İşte 2666 birbiriyle kesişen bu beş farklı hikaye üzerinden kötülüğün doğasını ve edebiyatın sırlarını araştırıyor. Gelin üç kilit noktaya bakalım. Birincisi, edebi bir arayış ve büyük bir gizem. Romanın merkezinde bir grup Avrupalı edebiyat eleştirmeni var. Bu üçlü, kimsenin yüzünü bile görmediği, hayalet gibi bir Alman yazar olan Benno von Archimboldi'ye kafayı takmış durumda. Yazarın peşine düşmeleri onları akademik dünyadan alıp Meksika'nın tehlikeli sınır şehri Santa Teresa'ya kadar götürüyor. İkincisi, Santa Teresa'daki cinayetler ki bu romanın en karanlık ve en sarsıcı bölümü diyebiliriz. Bu kurgusal şehirde korkunç bir vahşetle işlenen ve bir türlü sonu gelmeyen kadın cinayetleri var. Faillerin çoğu cezasız kalıyor, polis soruşturmaları yetersiz, toplum kayıtsız. Bu da şehrin üzerine adeta bir dehşet bulutu çökertiyor. Ve son olarak Archimboldi'nin sırrı. Romanın sonunda o meşhur yazarın gerçek kimliğini öğreniyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda savaşmış Hans Reiter. Onun geçmişi, Avrupa tarihinin o büyük trajedisiyle Santa Teresa'daki modern vahşet arasında bir köprü kuruyor. Bu da bize kötülüğün nasıl nesiller boyu devam ettiğini sorgulatıyor. Yani özetle 2666, farklı coğrafyalara ve zamanlara yayılan hayatlar aracılığıyla modern dünyanın şiddetini ve anlam arayışını anlatan epik bir eser. Bu kısa özetten sonra şimdi de kitapla ilgili tartışmamızı dinleyelim.
Bugün masamızda Roberto Bolaño'nun o dev eseri 2666 var. Metin bize aslında taban tabana zıt iki dünya sunuyor. Bir yanda Avrupalı bir grup edebiyat eleştirmeninin hayatlarını adadıkları o gizemli yazar Benno von Archimboldi'nin izini sürdüğü entelektüel bir macera. Diğer yanda ise Meksika'nın Santa Teresa kentinde işlenen vahşi, durdurulamayan kadın cinayetlerinin o soğuk, o acımasız gerçekliği. Bizim de bugün tartışacağımız soru tam olarak bu. Sanatın ve bilginin peşindeki bu entelektüel yolculuk, dünyanın bu korkunç gerçekliği karşısında anlamlı bir direniş mi, yoksa Trajik bir kaçıştan, belki bir tür lüksten mi ibaret? Ben bu arayışın kaosla çevrili bir dünyada anlam yaratmaya yönelik en temel ve değerli insani çabalardan biri olduğunu savunacağım.
Ben ise tam tersi bir noktadayım. Bence bu arayış, entelektüel sınıfın somut kötülükler karşısındaki o korkunç acizliğini ve gerçeklikten ne kadar kopuk olduğunu gösteren trajik bir yanılsama. Yani fil dişi kulede oynanan ve dışarıdaki çığlıkları duymayan bir oyundan pek de farksız değil.
Oyun demek belki biraz haksızlık olur gibi geliyor. Çünkü bu anlık bir heves değil, bir ömürlük adanmışlık söz konusu. Şimdi Pelletier karakterini bir düşünelim mesela. Adam 22 yaşında Paris'te bir hizmetçi odasında yaşıyor, korkunç bir banyoyu 15 kişiyle paylaşıyor ve kimseden bir talep gelmemesine rağmen Archimboldi'yi Fransızcaya çevirmeye başlıyor. Bu tamamen sanata olan saf bir inançla atılmış bir adım. Üstelik ticari olarak tam bir başarısızlık örneği olan kitapları depolarda çürüyen bir yazardan bahsediyoruz. Yani eleştirmenler kimsenin görmediği bir dehanın peşine düşüyor. Onun eserlerindeki o derinliği, işte demiryollarının mükemmelliğindeki kader temasını ya da Letea'daki suçluluk duygusunu analiz ederek dünyaya anlatmaya çalışıyorlar. Bu bir oyun değil, bence bir misyon.
Misyon kelimesi evet kulağa büyük geliyor ama bu misyonun sınırları nerede çiziliyor? Kendi daracık akademik çevrelerinde. Onların dünyası, vasat buldukları Augsburg gibi şehirlerdeki sıkıcı konferanslar, Paris'teki küçük restoranlarda yapılan edebiyat dedikoduları.
Hı hı.
Bu sırada tam da onların bu entelektüel oyunları oynadığı o 1990'larda Santa Teresa'da kadınlar birer birer öldürülmeye başlanıyor. Metin bunu bize tüm çıplaklığıyla veriyor. 1993, çöplüklerde bulunan cesetler, işkence izleri. Bu iki dünya arasında yani hiçbir bağ yok, biri diğerinden tamamen habersiz ilerliyor.
Ama bu adanmışlığın ne kadar zorlu koşullarda sürdüğünü de göz ardı edemeyiz bence. Gruptaki Morini karakteri tekerlekli sandalyeye mahkum, sağlığı metnin deyişiyle berbat durumda. Ama bütün bunlara rağmen en büyük hayali ne? Archimboldi üzerine büyük bir başyapıt yazmak. Bu, fiziksel çürümeye ve acıya karşı zihnin, yaratıcılığın bir direnişi değil midir? Şiddet ve anlamsızlık karşısında insanın elindeki en güçlü silah belki de bu. Yani anlam üretme çabası.
İşte tam da bu noktada metnin bize çok acı bir gerçeği hatırlattığını düşünüyorum. Orada bir diyalog geçer. Hani bir hayatta acının yeri ne kadar büyükse tesadüfün yeri de o kadar küçüktür.
Bu cümle bence bütün bu entelektüel arayışın ahlaki boşluğunu tek başına özetliyor. Santa Teresa'da öldürülen o kadınların hayatında tesadüfe yer yok. Sadece saf, katıksız ve nedensiz bir acı var. Eleştirmenlerin hayatı ise tamamen entelektüel oyunlardan, şans eseri karşılaşmalardan, yani tesadüflerden ibaret. Onların arayışı acının olmadığı lüks bir alanda mümkün sadece. Bu yüzden bir yanılsama olduğunu söylüyorum. Bu ahlaki bir körlük.
Peki, bu körlük eleştirisine katılıyorum ama. Sence de bu yolculuk onları tam da bu körlükten çıkarmak üzere tasarlanmamış mı? Sonuçta nereye varıyorlar? Şiddetin merkez üssüne, yani Santa Teresa'ya. Bu bir kaçış olsaydı Avrupa'da kalırlardı. Ama Archimboldi'nin izi onları kaçınılmaz olarak o korkunç gerçekle yüzleşmek zorunda oldukları yere götürüyor. Sanat ve şiddet, Archimboldi'nin Hans Reiter adıyla orada görülmesiyle gizemli bir şekilde iç içe geçiyor. Belki de onların arayışı tam da bu karmaşık düğümü çözme potansiyeli taşıyan tek şey.
Yüzleşme mi gerçekten? Yoksa kibirlerinin duvara tosladığı yer mi Santa Teresa? Şehre vardıklarında bile gerçeklikle bir bağ kurabildiklerini söyleyebilir miyiz? Dekanın onlara bıraktığı notta sevgili meslektaşlarım yazdığını okuduklarında garip bir hüzne kapılırlar. Neden? Çünkü o kelime kendi soyut düzenli dünyalarıyla bu serseri cenneti arasındaki o onarılmaz uçurumu yüzlerine vuruyor. Onların derdi şehirdeki cinayetler falan değil. Tek amaçları var. Archimboldi uzmanı olduğu söylenen Profesör Amalfitano ile tanışmak. Şehirdeki vahşet onlar için üzerine makale yazılacak bir başka metin gibi. Somut bir trajedi değil.
Ama Amalfitano karakteri tam da bu noktada kilit bir rol oynamıyor mu? O, senin bahsettiğin iki dünya arasındaki sınırda duran, hatta o sınırda parçalanan bir figür, bir felsefe profesörü, yani tamamen soyut düşünce dünyasına ait ama Santa Teresa'nın dehşetinin tam ortasında yaşıyor ve bu dehşet yüzünden akıl sağlığını yavaş yavaş yitiriyor. Kendi kendine kahretsin canım yanıyor diye düşündüğü an, entelektüel dünyanın o saf, o katıksız acı karşısındaki çaresizliğini ve kırılganlığını gösteriyor. Eleştirmenlerin onunla temas kurma çabası, kendi güvenli alanlarının dışına çıkıp o acıya dokunma girişimi olarak okunamaz mı?
Dokunma girişimi mi yoksa kendi çaresizliklerinin bir yansımasını görmeleri mi? Amalfitano'nun durumu bence entelektüel çabanın anlamsızlığını daha da fazla vurguluyor.
O, hani büyük ustaların gerçek mücadelesinden kaçan kitapsever, eczacıları eleştiriyor ama kendisi ne yapıyor? Gerçeklikten kaçmak için bir geometri kitabını çamaşır ipine asıp günlerce izliyor. Zihni etrafındaki vahşetten kaçmak için basit geometrik şekiller çiziyor, hayali sesler duyuyor. Felsefe ve bilgi onu çevreleyen vahşet karşısında ne bir teselli ne de bir çözüm sunabiliyor. Tamamen iflas etmiş durumda. Eleştirmenlerin ona ulaşması bir körün bir başka köre yol göstermeye çalışmasından farksız.
Amalfitano'nun kişisel trajedisi entelektüel dünyanın sınırlarını gösteriyor olabilir, bu doğru. Ama bu sanatın kendisinin iflas ettiği anlamına gelmez. Archimboldi'nin kendi hayat hikayesine bakalım. İkinci Dünya Savaşı'nın en korkunç anlarına tanıklık etmiş, travmadan aylarca konuşma yetisini kaybetmiş, ahlaki çöküşün her türünü görmüş bir adam. Ve tüm bu cehennemin içinden geçtikten sonra yazmaya başlıyor. Bu sanatın en karanlık deneyimlerden bile doğabildiğinin, bir hayatta kalma ve tanıklık etme biçimi olduğunun en güçlü kanıtı değil mi? Onun eserleri bazı eleştirmenlerin dediği gibi sadece kaotik ya da kuru gürültü değil, o kaosun içinden damıtılmış bir anlam taşıyor.
Sanatın bu kurtarıcı rolü fikri kulağa hoş geliyor, evet. Ama metin bu fikri de sorgulamamızı sağlıyor bence. Gazeteci Oscar Fate karakterini düşünelim. O eleştirmenler gibi edebi bir gizem için değil, bir boks maçını izlemek için Santa Teresa'ya geliyor. Yani tamamen sıradan, dünyevi bir nedenle. Ama bir anda kendini şehrin şiddet dolu gerçekliğinin tam ortasında buluyor. Tanıştığı kadın gazeteci Guadalupe Roncal ona hapishaneyi tarif ederken parçalanmış ama hala hayatta olan bir kadına benzetiyor. İşte bu sanatın soyut imgelerinin ya da entelektüel analizlerin çok ötesinde bir şey. Şiddetin somut, bedensel, rahatsız edici ve estetikleştirilemeyen yüzü. Fate'in yolculuğu eleştirmenlerin o uzaktan bakışının ne kadar sorunlu olduğunu gösteriyor. Onlar Archimboldi'nin metinlerini incelerken Fate şiddetin içinde nefes alıp veriyor. Arada ahlaki bir fark var.
Çok doğru bir karşılaştırma. Ama Fate'in hikayesinin içinde bile edebiyatın ve okumanın gücüne dair çok çarpıcı bir an var. Hapishanede tanıştığı eski Kara Panter üyesi Barry Seaman, mahkumlara seslenirken ne diyor? Kitap okumalısınız. Okumak asla zaman kaybı değildir. Hapishanenin o boğucu karanlığında yeraltı dünyasının ne yapacağı kestirilemez ışığından ürken harflere rağmen okumaya devam etmek. Bu, edebiyatın en umutsuz, en karanlık koşullarda bile bir sığınak, bir besin kaynağı, bir direniş biçimi olabileceğinin altını çiziyor.
Eleştirmenlerin Archimboldi'nin peşindeki arayışının temeldeki inanç da tam olarak bu değil mi? Edebiyat en karanlıkta bile bir ışık yakabilir.
Üzgünüm ama bu ikisini aynı kefeye koyamayız. Arada çok temel bir fark var. Barry Seaman için okumak bir hayatta kalma mücadelesi. Aklını, insanlığını koruma çabası. Eleştirmenler içinse okumak bir ayrıcalık, bir kariyer, entelektüel bir hobi. Metin bize bu ayrımı çok sert bir şekilde gösteriyor. Santa Teresa'daki polislerin kendi aralarındaki o mide bulandırıcı, o kadın düşmanı şakalarını uzun uzun anlatıyor. Kadınlar kanun gibidirler, çiğnenmek için yaratılmıştırlar. İşte şehrin dokusuna işlemiş olan gerçeklik bu. Derin, hastalıklı ve sistematik bir vahşet. Bizim eleştirmenlerimiz ise aynı sıralarda Archimboldi'nin kaotik üslubunu ya da eserlerindeki ince göndermeleri tartışıyorlar. Bu iki dünya arasında bir köprü kurmak mümkün mü? Bence metin bunun imkansız olduğunu söylüyor. Biri, diğerinin varlığını ve acısını tamamen görmezden geliyor. Edebiyat bir sığınak olabilir ama aynı zamanda acıyı görünmez kılan kalın bir perde de olabilir.
Sonuç olarak 2666'nın bize sunduğu tablo gerçekten karmaşık. Evet, eleştirmenlerin arayışı kusurlu, naif ve zaman zaman gerçeklikten kopuk görünebilir ama ben hala bu arayışın dünyanın karanlığına ve anlamsızlığına karşı sanatın ve aklın ışığını yakmaya yönelik temel bir insani çaba olduğuna inanıyorum. Yüzleşmekten kaçmak yerine anlamsızlığın kökenine inmeye, o korkunç düğümü çözmeye çalışmaktır bu. Bizi doğrudan şiddetin kalbine götürse bile vazgeçilmemesi gereken bir dürtüyü temsil ediyor.
Ben ise metnin bize tam tersi bir uyarıda bulunduğunu düşünüyorum. Entelektüel uğraşların, görmezden gelmeyi seçtiğimiz acımasız gerçekler karşısında nasıl anlamsız ve boş kalabildiğini yüzümüze vuruyor. Santa Teresa'daki o isimsiz, o sayısız kurbanın çığlıkları, eleştirmenlerin fil dişi kulelerinde, akademik dergilerinde asla yankılanmıyor. Onların arayışı, nihayetinde metnin de bir yerinde ima ettiği gibi, dünyanın sırrının saklı olduğu o korkunç şiddet karşısında bir sessizlik ve eylemsizlik yemini gibi duruyor. Bu, affedilir bir kopukluk değil, trajik bir başarısızlık.
Belki de metnin dehası bu iki dünya arasında net bir kazanan ilan etmemesinde yatıyor. Bize her iki tarafında hem geçerliliğini hem de zaaflarını gösteriyor. Belki de asıl soru sanatın şiddeti anlamlandırıp anlamlandıramayacağı değil,
Belki de bu ikisinin, yani en rafine entelektüel arayış ile en kaba, en hayvani şiddetin, insanlık durumunun birbirinden ayrılamaz iki yüzü olup olmadığıdır. Archimboldi'nin edebi gizemi ve Santa Teresa'nın o dinmeyen vahşeti, metnin okura sorduğu ve cevabını hepimize bıraktığı rahatsız edici bir denklemin iki temel parçası.
Ve metinde keşfedilecek daha çok şey var.
Eğer bu sohbetimizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna dokunun ve tabii abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Ayrıca incelememizi istediğiniz başka kitaplar varsa önerilerinizi bize iletmekten lütfen çekinmeyin. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.